Hamas'la ateşkesi bozan İsrail saldırıların ikinci gününde de Gazze'ye bomba yağdırdı. Can kaybı iki günde dokuz yüzü aştı.
نايمة أنا وأولادي، أصبح ألاقي أولادي وجوزي ميتين.
Saldırılarda Gazze'de yine çok sayıda nokta vuruldu. Yeni saldırı dalgası Filistinlileri bir kez daha kabusa sürükledi. Gazze'liler enkazda yakınlarını aradı. Cansız bedenlerle karşılaşanlarsa gözyaşlarına boğuldu.
يا أختي يا أختي رحتي بستك وأبوك يا أختي.
يا ريت صواريخ.
Burada on metre derinliğinde çukur açıldı. Evlerimiz yıkıldı ve on akrabam şehit oldu.
Saldırılarda iki Birleşmiş Milletler çalışanı da yaşamını yitirdi. İsrail Başbakanı Netanyahu saldırıların ardından açıklama yaptı. Bu sadece başlangıç diyen Netanyahu, müzakereler ateş altında yürütülecek dedi.